Merhaba, BiTarifBiLezzet'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle Konya mutfağının en özel tatlılarından biri olan höşmerimi hazırlıyoruz. Bu tarifin en dikkat çeken özelliği sadece kaymakla yapılması. Ne irmik var ne de un. Sade, doğal ve geçmişten bugüne taşınmış bir lezzet. Az malzemeyle bol lezzet isteyenler için birebir. İçindeki kaymak sayesinde hem ağızda dağılan bir dokuya sahip hem de hafif karamelsi tadıyla damakta iz bırakıyor. Üstelik yapımı da oldukça kolay. Hadi birlikte bu kadim lezzeti adım adım hazırlayalım. Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak 600 gram kahvaltılık kremayı uygun bir tavaya ekleyip eritiyoruz. Daha sonra yarım çay bardağı zeytinyağı ve bir çay kaşığı tuz ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Sonra bir su bardağı unu ilave edip biraz kavuruyoruz. Sonra bir su bardağı unu ilave edip biraz kavuruyoruz. 2,5 su bardağı soğuk suyu ekleyip topaklanmayı önlemek için hızlıca karıştırmaya devam ediyoruz. Anadolu'nun kalbinde yüzyıllardır yankılanan tatların başkentidir Konya. Sadece Mevlana ile değil, mutfağının zarafetiyle de gönüllerde taht kurar. İşte bu köklü mutfağın en özel tatlılarından biri de höşmerimdir. Ama öyle her yerde rastlayacağınız türden değil. Konya usulü höşmerim sadece kaymakla yapılır. Ne irmik, ne un, sadelikten gelen asalet gibi bir şeydir bu.
Rivayet odur ki bir zamanlar Konya'da yaşlı bir anne evde kalan son parça kaymağı ocağa koyar. Ne un kalmıştır ne de irmik. Elindekilerle en güzelini yapmaya niyetlenir. Ağır ateşte çevirerek sabırla karamelize eder kaymağı. Kokular evi sarar, komşular merakla kapısını çalar. "Ne pişiriyorsun?" diye sorarlar. O da gülümseyerek cevap verir. "Hoşmerim, yani güzelim için bir tatlı." Zamanla bu söz höşmerime dönüşür, tatlı da efsane olur. Bugün hala Konya'da büyükanneler o tatlıyı yaparken sadece tarifini değil, sabrı, sevgiyi ve paylaşmayı da aktarır nesilden nesile. Çünkü höşmerim sadece damakta değil, kalpte de iz bırakır. İşte biz de bugün bu eski zaman lezzetini aynı sadelik ve aynı sevgiyle sizlere taşıyoruz. Tavada bir süre kavrulan höşmerimin kıvamını videoda gördüğünüz kıvamda tutturunca kavurma işlemini bitiriyoruz ve bundan sonra yüzeylerini kızartmak için tavaya güzelce yayıyoruz. Kızartırken tavayı döndürerek kızartıyoruz. Su böreği misali kısık ateşte tüm yüzeyin eşit kızarması için bunu yapıyoruz. Höşmerim sıcakken balı döküyoruz. Miktarını tercihinize bağlı olarak belirleyebilirsiniz. Ve işte Konya usulü höşmerim tatlımız servise hazır. Sadece kaymakla yapılan bu sade ama bir o kadar da lezzetli tatlı, geleneksel mutfağımızın ne kadar zengin ve incelikli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Az malzemeyle büyük bir lezzet elde etmek mümkünmüş dedirten bu tarif, özellikle misafir sofralarına ya da özel günlerinize nostaljik bir dokunuş katmak isteyenler için harika bir seçenek. Eğer siz de tarifi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, yorumlar kısmında düşüncelerinizi ve deneme sonuçlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak birbirinden güzel tariflerimizi kaçırmadan takip edebilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun.